Abla iyisin değil mi? İyisin mi?
Yangın Alaşehir ilçesi Fatih Mahallesi Atatürk Bulvarı 90 Evler sitesi B blokta meydana geldi. Dördüncü katta bulunan dairede oturan MK iddiaya göre yemekten sonra sigara yaktı. Ardından uyuyakalan MK'nın yaktığı sigara yere düşüp eşyalara sıçrayarak yangın çıkardı. Apartman sakinlerinin durumu fark etmesiyle bölgeye ihbar üzerine itfaiye, sağlık ekipleri ve polis sevk edildi. Apartman sakinleri apartmandan tahliye edilirken polis ekipleri giriş kapısına güvenlik şeridi çekti. İtfaiye ekipleri yangına evin balkonundan müdahale ederken MK'yı güçlükle kurtardı. Yangın ekipler tarafından söndürüldü, polisler olayla ilgili soruşturma başlattı. Apartmanda oturan Sude Nazakkan, evde mahsur kalan kedilerini kurtardığını ve çok korktuklarını belirtti.
Evdeydim ben bir anda. Üst katta yangın varmış galiba. Ben kavga falan oluyor sandım. Camdan doğru bir baktım. Yukarıda bayağı yangın vardı. Sonra bir anda kendimi dışarı attım ama kediler kaldı. Sonra çıkıp kedilerimi almak istedim. Kedilerimi aldım. 3 tane kedi var. Burada 2 tane var. Birisi de orada.
Bir tanesi de orada. Korkmuşlar.
Çok titriyorlar.
Çok korkmuşlar.